C H P'de yaşanan Esenyurt çatlağının yankıları sürüyor efendim. Terör örgütü üyesi olmakla suçlanan ve tutuklanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in yerine kayyum atandı. Yargı kararına tepki gösteren C H P'nin Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlediği miting skandal görüntülere sahne oldu. DEM ve C H P bayraklarının yan yana dalgalandığı mitingde Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'in İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'i hedef alan hakaret dolu sözleri büyük tepki çekti.
O iddianameyi yazanın derhal psikiyatriste gitmesi lazım, derhal.
Meydanda DEM ve C H P bayrakları yan yana dalgalandı. Esenyurt'taki mitingden kameralara işte bu skandal görüntüler yansırken kürsüden devletin savcısına hakaretler yağdırıldı, yetmedi hedef gösterildi.
Akın Gürlek savcı değildir. Akın Gürlek hukukçu değildir. Bu vicdansız bu millete hesap verecektir.
İmamoğlu ve Özel'in İstanbul Cumhuriyet Savcısı Akın Gürlek'e hedef alan sözleri hukuk camiasında tepkiyle karşılandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yargıyı tehdit kimsenin haddi değil diyerek Özel'e tepki gösterdi. Terör örgütüyle bağlantıları ortaya çıkan Ahmet Özer'in tutuklanıp yerine kayyum atanmasının ardından C H P'nin çağrısıyla Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda miting düzenlendi.
İşte o açıklamalardan biri de Esenyurt Belediye binasının önünde toplanma çağrısıydı. O çağrının ardından sabah saatlerinden itibaren güvenlik güçleri de belediye binasının etrafında yoğun güvenlik önlemleri aldı.
Ekrem İmamoğlu'nun ardından kürsüye C H P Genel Başkanı Özgür Özel çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek hedefindeydi. Devletin savcısını açık açık tehdit etti.
Akın Gürlek vicdanı olmayan, aklı olmayan, hastane hastane sürünen mahkumları bile cezaya boğan ama Akın Gürlek adliye adliye adalet katledilsin diye gezdirilen bir cellattır. Bu vicdansız bu millete hesap verecektir.
Özel skandallarla dolu konuşmasında DEM Parti'ye de sürekli selam gönderdi. Farklı renklerimiz var, farklı bayraklarımız var sözleriyle büyük tepki çekti.
Farklı renklerimiz var, farklı bayraklarımız var ama biz hep birlikte Türkiye'yiz.
Terör suçlusu Selahattin Demirtaş'ı da unutmadı. Adeta DEM Partililerin ağzıyla konuşan Özel, Demirtaş için tutsak ifadesini kullandı.
Geçtiğimiz hafta Sayın Demirtaş'a gittim. Kendisiyle görüştüm. Ne onun tutsaklığı hukukidir, ne Can'ın, ne Tayfun'un, ne Kavala'nın, ne diğer arkadaşlarımızın.
Ana muhalefet lideri hain darbe girişiminin yaşandığı gece on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne akın eden vatanseverleri de hedef aldı. on beş Temmuz kahramanlarına kot üzerine kefen çekenler diyerek bir kez daha dil uzattı.
Biz Erdoğan çağırınca Gezi olaylarında gördük. Havaalanına gidip de perdelik kumaştan kot üstüne kefen çekenler değil. Biz dedeleri Çanakkale'de, Türkiye'nin dört bir yanında koyun koyuna kefensiz yatanların torunlarıyız.
C H P ile DEM Parti'nin kent uzlaşısı adı altında Esenyurt'ta çıkardığı ortak adayı Ahmet Özer'in terör örgütü üyeliğinden tutuklanması ana muhalefette dengeleri de alt üst etti. Genel Başkan Özel'in Ahmet Özer için yaptığı miting çağrısına Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ve Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan uymadı. Özcan, Ahmet Özer'e kefil olmam açıklamasını yaptı. Seçim döneminde bu kapıdan içeriye Demli giremez diyen ve İmamoğlu'nun kapıyı gösterdiği Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal da mitinge katılmadı. Kandallar mitingine katılan Ahmet Özer destekçisinin bu sözleri de itiraf niteliğindeydi.
Terörle ilişkisi olan başkanımızı içeri atması korkunç bir adaletsizliktir, kınıyorum.